Ay ay vallahi bacaklarım ağrıyor. Tövbe estağfurullah. Hadi yavrum içeriye. Hadi Azra hadi. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Eh, şöyle evin içine gireyim. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapayım, ne yapayım? Ay sabah kahvaltısı hazır mı? Tamam, teşekkürler. Ay ay. Ay ay şuradan. Eda teşekkürler, ben yedim. Ay ay. Bu Azra nerede? Aa, telefona bakıp bakıp duruyor vallahi billahi. Alacağım senin telefonun elinden. Allah'ım yarabbim. Ne domatesi momate. Domate midir momate midir öyle bir şey yok mu? Allah bu gitti öldü. Ay. Öf, ablası da geldi dışarıda. Hey, Eda temizlik yap, temizlik, temizlik, evler kirlenmiş vallahi billahi. <gasps> Yere nimet atılır mı? Puh Eda'ya puh. Neyse neyse. Allah'ım yarabbim, dizlerim ağrıyor, dizlerim ağrıyor, dizlerim ağrıyor. Dizlerim ağrıyor, dizlerim ağrıyor. Ay. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Benim adım Hatice Ceren ya. Üstümde de Ceren yazıyor valla. Eda geri döndü ya, çok mutlu oldum. Azra ne dans ediyorsun Allah'ım yarabbim. Adımı Hatice yapayım bari, Hatice. Adım benim Ceren değil ki. Ceren de Hatice Ceren, Hatice Ceren yani. Allah Hatice yazdım be. Allah'ım yarabbim, kızım da oturuyor böyle. Ay ay. Ef ne yapsam? Kızım sen orada ne dans edip duruyorsun? Puh! Öküz. Tövbe tövbe. Yok bir şey yok. Kızım sen otur, uslu uslu duruyor. Biraz havalasın ama neyse. Benim kılığıma bak. İğrencin dibi resmen. Ay şurada saçımı tarayayım bari. Banyoya gideyim. Kendi şeyimin banyosuna. Aa, şuradan. Gideyim. Ellerimi yıkayayım. Kız bu benim odam. Kız bu benim odam. Bu benim odam. Bu benim. Bu benim odam. Bu benim odam. Anlaşıldı.
Bak senin odan o tarafta. Hadi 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 maş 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 maş. Estağfurullah. Abi saçımı taratmadınız bana be. Taratmadınız. Aa yeter yeter. Şuradan tarağımı alayım. Şuradan tarayayım. Hangi model yapsam acaba? Hmm, şuradan. Allah gözlüğümü takmayı unutmuşum. Şuradan gözlüğümü alayım. Tamam takayım gözlüğümü şuradan. Allah neredeydi şu gözlük ya? Şuradaymış. Allah ne yaptık ne yaptık? Ay şuradan alayım gözlüğümü. Ay. Şuradan da saçımı ne yapsam? Şu şekilde bir şekil yapsam. Aa. Heh, şu güzeldi bir de. Heh, şu güzel. Tamam bunu yaptım mı? Bitti. Tam tam benlik bir oda. Hadi maş maş. Maş maş hadi. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Öf be ya. Bu Azra nerede? Ay, hala dans edip edip duruyor. Şuradan oturayım ben. Kız sen bilgisayar neden bakıyorsun? He izle izle. Ancak bu video izler video. Videosa izliyorsan Roblox hediye Ceren'i izle. Bir de gül oyunu izle, gül oyun. Yani video izleyeceksen ya da çizgi film, çizgi film izleme. Sen daha küçüksün, çizgi film de izleyebilirsin ama yani izleyeceksen video olarak ee, Roblox hediye Ceren bir de gül oyun. Onları izlesen tamam. Onlar çok faydalı ve çok güzel bir oyun. Kız sen ne yapıyorsun? Eda hadi maç maç işine başla. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim, sen bana sabır ver. Aa. Kimse bana iyi davranmıyor. Kimse beni istemiyor. Kimse bana yardımcı olmuyor. Hey. Kimse, kimse bana bakmıyor. Yaşlanmışım ben. Hele siz şuradan Fatma'yı arayayım. Fatma'yı arayayım ben. En azından biraz konuşup kafa dağıtırabilirim. Şuradan ineceğim. Kızlar gelin buraya. Beni görmemeleri gerekiyor. Yok, Şuradan en iyisi biraz kafa dağıtayım. Hatice'yi arayayım şuradan. Alo Hatice. Ay Hatice diyorum ya. Fatma Fatma. Kendi ismimi söyleyip duruyor. Alo Fatma, neredesin? Ben sana gelmek istiyorum. <laughs> Dışarıda mısın? Tamam, seni müsait değilsen. <laughs> Ben sana gelmeyeceğim. Yok bir şey dedim ya. Şunu çıkacağım, çıkmak istiyorum. <laughs> Tamam Fatma, tamam. Aratır sormadım. Kendimi duvarlara vuracağım. Ne mi oldu? Her şey oldu vallahi billahi. Allah'ım sen bana sabır ver. Bak kendimi yere atıyorum. Allah. En iyisi ben kulaklığımı takıp telefonda meşguleyim. Tamam. Tamam, teşekkürler Fatmacığım. Tamam, Allah razı olsun. Biraz kafa dağıttım. Tamam, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Çıkırt. Ah, kızım orada duruyor. Kimse bana bakmıyor. Neyse. En azından barıştı. Şuradan kulaklığımı takayım bari. Kulaklığımı takayım. Çok üzgünüm, ben kulaklığımı takacaktım. Bilgisayara girme kızım, neyse en azından biraz gülmeye çalışalım. Çok mutsuzum. Şuradan mor kulaklığım neredeydi? Ben şuradan arayayım, bulayım bari, takayım ben. Allah'ım yarabbim, şurada bir mor kulaklığım. Heh, şuradaydı. Daha şu mor kulaklığımı bir şeyler izleyivereyim. Zaten daha ben altmış yaşındayım. Gencim be ya. Ay altmış diyorum, elli yaşındayım, elli. Geçen sefer kendimi altmış zannetmiştim. Hadi uyuyayım kızım, sen de uyu. Uyu sen de kızım, uyu. Hadi kızım sen de uyu. Ben böyle kulaklık dinleyerek uyuyacağım. Allah'ım yarabbim.
Ay ay. İyiyim şurada. Bu neden burada oturuyor? Ay sabah oluyor, sabah oluyor. Şöyle ay akşama kadar kulağımdan bu mu vardı? Hı. Gece mi sabah mı? Öf, şu yan komşuya da biraz şey bir şey sormak istiyorum. Hadi sen de. D D S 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 S. Şuradan kalp masajı. Bir. Çok çok fazla bilmiyorum ama. Şuradan kalp masajı. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki. Ay, kız tükendi. Kız Eda tükendi. Allah'ım yarabbim. Yahu kalk. Ay, ay yoruldu. Hı hı, hizmetçi de gitti. Hı hı. Ne yapacağım ben şimdi? Hadi bir kere daha yapalım, deneyelim. Şuradan. Haydi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi. Haydi. Allah. Haydi. Maalesef kaybettik. Heh, hemen bunu hastaneye ulaştırayım. Açıl kapıyı, açıl. Allah'ım yarabbim. Heh, ben de düştüm. Belim ağrıyor, yaşlıyım da ya. Şuradan ben arabamı çıkartayım hemen. Şuradan arabam vardı benim. Bir tane arabam vardı ama. Allah Allah. Bir dakika. Bir dur. Şuradan arabamı çıkartayım, tamam.
Şuradan gidivereyim. Ha. Ha. Geri. Şuradan. Diyorum. Çabuk. Bizim hizmetçi de böyle mi oldu? Savaş var buradan, yandan gidelim. Hmm. Hemen hızlı. Abone, like. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.